Yani ikinci yarı kamp programına başladık. Öncelikle Antalya'mıza, Antalyaspor'umuza hayırlı, uğurlu olmasını diliyoruz. İnşallah ikinci yarıyla birlikte özlediğimiz futbola, puanlara hep beraber kavuşacağız. Bu konuda zaten hocamıza güveniyoruz. 3 ay önce de Emre hocamızın ayrılmasından sonra kendisiyle bir görüşme yapmıştık. O an itibariyle yarım kalan da bir hikayemiz oluştu. İnşallah o hikayeyi artık 4 gün önce değil de işte bugünden itibaren diyelim sizlerle birlikte bir tarih yazmaya çalışacağız. Şans da yanımızda olacak inşallah.
Antalyaspor gibi bir camiada her zaman görev yapmak benim için de, ekibim için de gurur verici. Burada olmak, buranın bir parçası olmak her zaman bizi onurlandıracağını söylemiştik zaten. Başkanımızın, yönetimimizin bizlere güvenerek zor süreç gibi gözükse de daha önce yaşadığımız aslında bu konumda bizim göreve gelmemiz ve bizim göreve gelmemizi isteyen, onu sağlayan tekrar başkanımıza ve yönetimimize teşekkür ederiz. Aslında bana çok zor bir görev olarak gelmiyor ve öyle düşünmedim zaten. Yani burada iyi bir ekibe, iyi bir yönetime, iyi bir kadroya sahip olduğumuzu düşünüyorum. Tabii ki eksiklerimiz var mı? Var. Burada ancak bu takım kalitesinin karşılığı olarak sıralamadaki yerimizin bu olmaması gerektiğini düşünüyoruz, biliyoruz. Bunu da çok daha yukarıya taşıyacağımızı düşünüyoruz. Antalyaspor'un şu anki puan durumunda bizi çok tedirgin edecek herhangi bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Sizler de takip ediyorsunuz. Son 3 sezonda zaten benim çalıştığım takımlarda da ilk Kasımpaşa'ya geldiğimde Kasımpaşa 20.ydi biliyorsunuz. Son sıradaydı 10 puanla. Biz o sezonu 53 puanla bitirmiştik. Ki bu takımdan daha kaliteli olduğunu düşünmüyorum. Yine geçen sene çalıştığımızda biz Alanya'ya gittiğimizde Alanya 17.ydi. Yani onlara baktığımda aslında genel anlamda Antalyaspor'un konumu, durumu daha iyi durumda. İkinci yarıda da herhangi bir düşme korkusu yaşamadan kendi istediğimiz oyunu oynatarak taraftarın keyif alacağı, izleyenlerin keyif alacağı bir Antalyaspor ortaya çıkarmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Tanıdığım oyuncu sayısı çok fazla. Bu oyuncuların seviyesini biliyorum. Nereye çıkabileceklerini biliyorum. Tabii ki de burada o değişikliklerde oyuncu dediğim gibi hem psikolojik olarak hem fiziksel aşağı düşebiliyor. Ancak geldiğimiz günden bugüne kadar Hem iletişim olarak hem antrenman seviyesi olarak tabii bunlar biraz zaman isteyen, şu değil ama ben zaman istiyorum, bu takım seviyesi bu. Bana zaman, ben hiçbir zaman zaman istemedim, istemem de. Ne zaman başladık? Başladığım günden yani gideceğimiz güne kadar sorumluluk tamamen bana ait takım içerisindeki. Takım seviyesi de fiziksel olarak yukarıya taşıdığımızda mental olarak zaten geldiğimiz ilk günden beri çok olumlular, çok istekliler, çok çalışıyorlar. Yani inandığı zaman dediğim gibi takım içerisinde o bütünlüğü yakalamaya başladığımızı düşünüyorum. Onu üst seviyeye taşıdığımızda Antalyaspor'da istediğimiz seviyeye gelecektir. Çok fazla geçiş yapan, hücum oyununu etkili oynamak isteyen, ben her zaman şunu söylüyorum. Ben 0-0'ları çok sevmem, 1-0'ları çok sevmem. Ben daha çok geçişli, daha çok tempolu. Öncelikle bir defa seyirciyi yanına çekmek istiyorsan yüksek tempoda şiddetli ve sonuç odaklı oyun oynaman gerekiyor. Hani eğer ki burada eksiğimiz var dersen oyuncu olarak var. Var ama bunu ne kadar iyiye taşıyabiliriz? Kimse gelmeyecekse gelmeden ne kadar yukarıya taşıyabiliriz? İşte dediğiniz gibi burada isim isim baktığın zaman Nikola Storm, işte Valet, Boli, ön bölge oyuncularına baktığın zaman skor katkıları çok az. Çünkü eğer ki bu hücumu oynuyorsan bu skor sayılarıyla, katkılarıyla o gol sayılarına ulaşamazsın. İşte bunları ne kadar yukarıya taşıyabiliriz ve onlara destek olarak ne yapabiliriz? Biraz önce dedim, transfer açılmama ihtimalini bilerek geldim ben buraya. O sorumluluğu alarak, yani buradan transfer açılmazsa neden açılmadı değil. Transfer açılmayabilir. Ben onun için buradayım. Açılırsa tabii ki de hepimiz için çok iyi olur. İstediğimiz eğer 3-4 oyuncuyu alabilirsek o zaman bambaşka bir şey de çıkartabiliriz orada. Daha üzerinde bir şeyler çıkartabiliriz tabii ki ortaya. Ama açılmazsa da biz bu takımla kesinlikle ligde kalacağımızı düşünüyoruz zaten.